Gençlik, selamlar. Ee, güçlü, güvenli, kalıcı, karlı bir doğrudan satış ticareti nasıl inşa edilir? Teknik, taktikler, tüyolar, şu işe yarayabilir falan filan onları anlatıyoruz arkadaşlar bu kanalda. Şimdi arkadaşlar bu videonun konusu e, o, e, doğrudan satışın ticarete getirdiği yenilikler ve rahatsızlık yaratan bazı gerçekler. Şimdi ticaretin temelinde güven, denge ve e, ne var? E, doğru e, ödeme süreçleri var. Olmak zorunda. E, ancak geleneksel ticarette en sık karşılaşılan sorunlardan bir tanesi e, ürün teslim edildikten sonra ödemenin ödemenin alınamaması. E, bugüne kadar parayı ödeyip ürünü alamayan kişi sayısı ticarette belki çok azdır. Fakat ürünü verip parasını alamayan kişi sayısı büyük ihtimalle çok daha fazla. Ya bu gerçek ticari sistemde üretici ve tedarikçiler için ciddi bir risk oluşturuyor. E, doğrudan satış ve e, online ticaretin en büyük farkı şu, e, peşin ödeme sistemine dayanması. E, bu modelde e, tüketici, nihai kullanıcı, tüketici ürünü sipariş ederken ödemeyi gerçekleştiriyor önden, peşin. Üretici ve satıcı e, ise ancak ödeme tamamlandığında ürünü gönderiyor. Ya bu süreç bir defa nakit akışında güven sağlıyor. Yani bugün ticaretin geldiği noktada dünyada en büyük sorunun ben güven sorunu olduğunu düşünüyorum. Yani ürün teslim edilmeden önce e, ödeme alındığı için e, üreticinin zarar etme riski azalıyor. E, ticari risk minimize ediliyor. Mesela tedarik zincirindeki kırılmalar ve iflas eden aracılar e, ne yapıyor? İşte ortadan bir şekilde e, kalkmış oluyor. Global ticarette güvenli bir sistem oluşturuyor. Doğrudan satış, e, online e, platformlar. E, bu modellerde e, işlemler çok daha ne, ne diyelim daha böyle şeffaf hale geliyor. Yani önce ürün kardeşim, e, sonra para anlayışının bazı şeyleri var. Bu anlayış herhalde artık yavaş yavaş e, iflasa doğru gidiyor. Çünkü dünyanın başka türlü bir kurtuluşu var mı ticaretin? E, onu açıkçası bilmiyorum. Geleneksel ticarette ürün üreticiden çıkıyor, aracıların ve toptancıların elinden geçtikten sonra tüketiciye ulaşıyor. Yani bu süreçte peşin ödeme yapılmıyor. Veresiye usulüyle işlemler yürütülüyor. Ara zincirde herhangi bir firmanın iflas etmesi tüm ödeme sürecini tıkıyor.
E, üretici e, parasını uzun süre alamazsa üretim düşüyor, kapasitesi düşüyor. Hatta finansal kriz riski e, artıyor. Bu zincirde arkadaşlar, yani paranın bir ürünün bir yolu var, onda bir sorun yok. Ürün kademeli kademeli nihai kullanıcıya kadar ulaşıyor. Ancak ondan sonra bir de ters istikamette bir de paranın yolculuğunun başlaması gerekiyor. İşte dediğim gibi aralarda bir yerlerde birinin iflas etmesi paranın geriye dönüş yolculuğunu tıkamış oluyor. Ya, e, ödemesini alamayan pek çok e, işte üretici, tedarikçinin e, iflas ettiği örnekler mevcut. Ancak doğrudan satış ve online ticaret modelleri sayesinde önce ödeme sonra ürün prensibi devreye giriyor ve ticaret daha sağlıklı bir yapıya artık kavuşmaya başladı bu anlamda. E, şey e, doğrudan satış neden bazı insanları rahatsız ediyor? Şimdi doğrudan satışın e, en etkili e, olduğu konu tabii ki şey, yani dağıtım e, şeyi ne derler? E, dağıtım işidir. Yani doğrudan satış. E, ancak bazı insanlar, bazı kişiler bu sistemi rahatsız edici bulur. Bunun sebeplerinden bazıları şunlar. Alışılmış ticaret düzeninin değişmesi. Yani geleneksel veresiye anlayışı yerine peşin ödeme zorunluluğu getirmesi bazı insanları, bazı kesimleri huzursuz edebilir. İki, mesela aracılardan yoksun bir modeldir. Yani toptancıların, bayilerin ve aracıların devre dışı kalması bu rol e, bu rollerde bulunan e, insanların, kişilerin, şirketlerin rahatsız olmasına yol açabilir. E, daha doğrudan bir müşteri ilişkisi vardır. Yani doğrudan satışta birebir e, iletişim ve e, satış sunumu yapılır nihai kullanıcıya. Bu durum e, eski alışkanlıklarla iş yapan bazı insanları e, artık zorlamaya başlar ve güvenli alanlardan çıkmaya e, zorluyor zaman içerisinde. Yani bu rahatsızlıkların temelinde değişime olan direnç ve eski düzene duyulan nedir? İşte bağlılık. Rahatlık alan orası çünkü alışılmış olan o. E, ancak işte doğrudan satış e, modeli şeffaflık ve güven esasına dayandığı için aslında hem tüketiciye hem de üreticiye büyük avantajlar sunuyor. E, eğer ticaret önce para sonra ürün prensibine dönmemiş olsaydı dünya genelinde belki de çok daha büyük ekonomik krizler kaçınılmaz hale gelirdi arkadaşlar. Yani peşin ödeme sistemi sayesinde üreticiler e, ve tedarikçiler daha rahat nakit akışı sağlıyorlar. E, artı ticaret zincirinde güven ortamı oluşuyor. Artı paranın geri dönüş sürecinde tıkanma riskleri ortadan kalkmış oluyor.
Sonuç olarak e, doğrudan satış ve online ticaret modelleri yalnızca işte ekonomik kazanç sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda da ticari güvenliği de arttırıyor. E, tüm süreçlerin peşin ödemeyle gerçekleşmesi üretici, satıcı ve tüketici arasındaki ilişkiyi daha sağlam hale getiriyor. Birbirine birbirine bu insanlar e, sistem sayesinde zarar veremeyecek hale e, geliyorlar. E, e, değil mi? Bazı insanların da işte e, bu dağıtım sistemine, yani doğrudan satış dağıtım sistemine eleştirel yaklaşmasının sebebi bu modelin geleneksel yapıdaki araçlara ihtiyaç bırakmaması. E, yani ne var geleneksel araçlarda? İşte lojistik araçları var. E, efendim söyleyeyim nedir işte gemiler var, e, tren, vagonlar vesaire var. İşte karayolu araçları var, tırlar var, kamyonlar var, kamyonetler var, van tipi araçlar var. E, ondan sonra motokuryeler var. Bunlar da hep dağıtım dağıtım araçları bunlar. Örnek olarak söylüyorum. E, ama online ticarette kullanılan tek bir dağıtım aracı var. Yaptığınız ticarette sizin için söylüyorum. İnternet, belki bir web sayfası, belki bir e, online satış sayfası. Bitti bu. Gerisini kim? Lojistik firmalar hallediyor. Onların da işi o. Ondan para kazanıyorlar. Sizin işiniz bu. Aslında e, günümüz dünyasının en büyük dağıtım e, belki de aracı haline gelen internet sayesinde e, tabii doğrudan satış işiniz, online ticaretiniz çok farklı bir boyuta taşındı. Yani peşin para olması da işin şeyini arttırıyor tabii ki, güvenliğini arttırmış oluyor. E, Ancak unutulmaması gereken şey şu: değişim ticaretin doğasında vardır. Her şey gibi ticaretin de doğasında var. Doğrudan satış modeli, dağıtım modeli ticari riskleri azaltarak ve e, üreticinin emeğinin karşılığını koruyarak ticaretin e, geleceğini e, belki de şekillendiren en önemli e, şeyden, ticari sistemlerden, e, güçlü sistemlerden birisi haline doğru gidiyor şu anda. E, umarım faydalı olmuştur. Anlattıklarım e, şeyi daha çok böyle e, anlamanıza, yani doğrudan satışın ne olduğunu özellikle yeni araştıran arkadaşlar için belki bir video oldu bu. E, o arkadaşlar için çok faydalı olabilir bu video. E, yorumlar kısmına yorumlarınızı, sorularınız varsa sorularınızı yazabilirsiniz. E, arkadaşlar e,